Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlere e, yağmurlu bir Gürcistan gününden hepinize merhabalar. E, aslında bir soru cevap yaptım da o biraz saçma ve kötü olduğundan dolayı onu yayınlama ihtiyacı duymadım. Şimdi hava biraz karanlık yağışlı olduğu için e, şöyle flash açtım. Şöyle dışarıdan çekeyim. Telefon da ıslanmasın bir yandan. Aynen arkadaşlar, yağmur yağıyor. Şu şekilde. Yabani. Ay, telefon ıslandı. Gördüğünüz gibi kuşlar o zaman dışarı şey yaptılar, çıktılar. Yani şu pencerenin önündeler. Evet arkadaşlar, şimdi girerken dediğim şey doğru yani. Doğru duydunuz, yanlış falan duymadınız. Yağmurlu ve Gürcistan gününden hepinize merhabalar dedim. Evet. Ee, soru cevapta da aslında diyecektim de sonra gerek duymadım. Ee, kuşlarım gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Yani son durumlar şu anlık şu şekilde. Bunlar yumurtlayacak herhalde. Aha, bunlar eş mi olmuş? Yok. Eş bozdu zannettim de bu yanlışlıkla oraya girmiş. Şimdi karanlıktan dolayı. Bugün e, bir geldim böyle. Bir kuşları bir kontrol edeyim dedim. Merminin yavrusu çıktı. Dayağımızı yemeden alamıyoruz yavruyu. Tamam. Şu şekilde. Bir maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Bir maşallah derseniz nazarlardan korur Allah'ım inşallah. Şimdi ben yurt dışında yaşıyorum arkadaşlar. Gürcistan'da. Ondan dolayı ee, böyle Türk kuşları yani Mardin'di, kelebek, dolapçıydı vesaire besleyemiyorum. Ama dolapçı alacağım. Burada bir tane abi var çünkü Türk abi besliyor. Türkiye'den zamanında getirmiş yumurta olarak. Üretmiş bir ton da kuşu var. Yani dolapçı. Onu da çekeriz inşallah bir gün. Ee, bir ayrı ben bir kanal açmıştım arkadaşlar, Güvercinin Her Şeyi diye. Şimdi o kanalı e, şey diye çevirsem mi diye düşünüyorum. E, buranın yani bu Gürcistan'ın kültürünü falan sizlere tanıtayım mı diye düşünüyorum. Ya öyle mi yapayım yoksa e, siz de yorumlara yazarsanız beni çok sevinirsiniz arkadaşlar. Yorumlara şey yazın. Bu kanala da e, kuş videosundan başka e, buranın tarihiyle ilgili vesaire, buranın gezilmesi, görülmesi, turistik yerlerini falan sizlere gezdireyim mi? Yoksa yani video falan çekeyim mi? Yoksa e, şey mi yapayım? Öbür ikinci kanalım Güvercin Her Şeyi kanalını işte ikinci bir kanal olarak değiştirim onu, şey yapayım ikinci kanalımı. E, Buranın burayla ilgili çekim videolar. Öyle mi yapayım yoksa yani ilk dediğim mi ikinci dediğim mi yani? Birinci dediğim bu kanalda bu kanala bu kanala atayım o videolar yani hem güvercin hem de Gö-, e, Gürcistan'ın tarihiyle ilgili videolar mı atayım yoksa ikinci kanalıma e, ta-, güver-, şey Gürcistan'ın tarihi olarak değiştirip e, oraya mı video yayınlayayım? Bir mi iki mi yani? Bir bu kanala atmak, ikincisi de ikinci kanala atmak. Hangisi? Bir mi iki mi? Yorumlara bir veya iki yazın. Ee, yorumlar kapalı olursa da arkadaşlar artık ben, e, bir şekilde, e, inşallah açık olur da sizlere gösterebilirim. Yani kuşlarımızı sayalım, sanki az geldiler gözüme. İki tane burada. Bir tane burada. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tamam. Zaten on dört tane kuşumuz var. on dördü de burada. Şimdi bu kuşlarımızı nereden aldığımı söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Çoktur söylemiyorum. Bu şu üç beyaz, bir de cengaver vardı eskiden, atmaca almıştı. Onları buradaki bir Azeri köyünden aldık. Ee, burası Gürcistan ama Azerilerin de yerleştiği yerler var. Bunu bir Azeri köyünden aldık. Orada şehir aslında ama herkes yani, e, Azeriler yaşıyor orada. Azerbaycanlı kardeşlerimiz. bir, iki, üç, bir de cengaver vardı. Onların dördünü ondan almıştık. Baba Yiğit, Ponçik, Mermi. O do-, Türkiye'de zamandan dolapçı yumurtaları getirdiğim dediğim abiden getir-, aldık onları. Üçünü. Şu bir de şuradaki benekli yavru bakın. Onların ikisi zaten yavru. Ee, bunu da bir Azeri köyünden. Ondan sonra şunu ve şunu da burada, e, bir tane pazar kuruluyor. Hayvan pazarı. Gürcülerin yaptık. Gürcüler. Oradan aldık. Şimdi şu, şu Arap da aynı şekilde. Ee, o bu Arap'la birlikte gösterdiğim Azeri köyünden aldık. Alayı da Azeri köyünden aldık. Ponçi arkadaş, ya, Ponçik demişim pardon. Şahin vardı, belki hatırlarsınız bilmem. Hiç videosunu çek, çektim Şahin. Şahin de bunlarla birlikteydi arkadaşlar ölmeden önce. Yani şu anda kuşlarımı göstereyim. Hepsi farklı farklı yerlerden. İki tane daha kuş alacağım. Dolapçı. Ee, ikisini de bu Mehmet abiden alacağım. Yani, e, o adamdan alacağım. Türk abiden.
Ee, bakalım. İnşallah güzel olacaklar. Yani çünkü yani bunu bir yani açıklama olarak hissettim kendimde. Şimdi arkadaşlar siz diyebilirsiniz yani neden sen e, yani ben Türkiye'de oturuyor e, yerleşmiş olarak bilenler diyebilir ki sen neden Mardin beslemiyorsun, kelebek beslemiyorsun, saya beslemiyorsun, onu bunu beslemiyorsun, filo beslemiyorsun diye çok fazla şey diyebilirsiniz. Ondan dolayı ben de bu açıklamaya ihtiyacı duydum. Buranın kuşları böyle, o yüzden bu kuşları beslemek zorundayım. Yani burada olsa, keşke olsa Türk kuşları da beslesem. Ama yoklar. Şimdi kuşları geçtik. Şimdi buraları göstereyim. Bu gork... Ay yanlış yere gösteriyorum. Pardon. Aa, kamera yanlış yere bakıyor. Tamam. Bu gorkumuz arkadaşlar. Bu civcivlerin çıkmadı. Yumurtalar cılık. Artık çıkarsa çıkar, çıkmazsa yapacak bir şeyimiz yok. Bunlar da burada. Bunlar da Azeri köyünden aldık. Bunlar iki tane yumurtamız var. Bu şekilde. Buranın dili biraz zor arkadaşlar. Onlar da ilerleyen videolarda artık dili neydi, şehri neydi, artık ne yiyorlar, ne içiyorlar. Hepsini yavaş yavaş tek tek sizlere anlatacağız inşallah. Aslında buranın bir tane yazısı olsa göstersem. Buranın yazılarını gösteririz. Abi bakın şurada var yazı. Bu bir çuval. Bakın. Şu şekilde. Bu P harfi arkadaşlar. Bu I, bu P. Ee, bu bakayım ne la bu? Bu K. Bu I, bu da E. P. Pip. Kia. Pip Kia ne la? Ne demek acaba Pip Kia? Bu bir buğday çuvalıymış. Pip Kia da bir markası herhalde. Bu E mi K mi ya? E böyle arkadaşlar C gibi olan. K'de biraz daha üstünde böyle biraz daha uzunluk var. Bu uzunluk herhalde K. Tam bilmiyorum. İşte böyle bütün videoları sizlere tek tek anlatacağım inşallah. Bakın yazılar şu şekilde. Tekrar ayrıntılı göster. Garip çok yani alfabeleri hiç çok farklı alfabeleri var. Bakın mesela burada bu K ama bu farklı K. Buralar bir sürü E, C, K hepsi var. Evet bak burada K daha belirgin. Bakın üstündeki çubuk. elli K G, bu da G. Yani bu şekilde. Hani troll falan demeyin. Troll falan mı yapıyorsun demeyin. Belki bulmuşsundur falan demeyin. Gerçekten. Aa, Babet kusuyor. Hayırdır inşallah. Aa. Hii, çık la. Çık, niye kustun? Kustu. Iy. Çok iğrenç. Midem bulandı. Iy.
Onu yemeyin yemeyin. Çık lan. Baba git, salma yaptık, git dışarı kus Allah. Ay midem bulandı. Çok iğrenç, midem bulandı. Ha işte şey diyordum. Troll falan yapabilirsin diyor diyebilirsiniz. Troll değil arkadaşlar. Videoları yayınlayınca anlarsınız artık. Yarın bir yolculuğa çıkacağız. Ee, o zaman size kesit kesit bir sürü videolar çekerim. Ee, onda da görürsünüz. Ee, artık ilginç falan. Belki balık falan tutarsak onların da videolarını çekerim sizlere. Şu anlık bu şekilde. Ve tavuklarla da videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun. Ee, bu açıklamayı size yapmak gereğini de duydum. Bugünlük de bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Bir de yorumlara bir mi iki mi diye yazarsanız beni de çok sevindirirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.